Hepinize merhabalar dostlar. Bugün yepyeni bir Dead by Daylight videosuyla karşınızdayız ve oni ile oynuyoruz. Fakat işte gelen haritanın şansımıza yani yapacak bir şey yok. Çok da güzel bir harita geldi. Evet. Bulduk. Sen kim, ne yapıyorsun burada? Ben seni görmediğimi mi zannediyorsun? Bigfoot. Kankam orası çıkmaz yalnız. Haberin var değil mi? Üç. Sen ne yaptın yani? Üçüncü bir katı mı çıkardın ortaya? Biri mi koştu arkamdan? Öyle kan küreciklerini toplayalım. Aha, burada bir kan izi görüyorum. Aha. Vurduk. Bunlar ne yapıyor? Kankam siz ne yapıyorsunuz? Tamam yani yukarıdakini almaya gitti en azından. Bir yukarı bakayım. Tamam, kaçtılar. Şu elemana gideyim hızlıca. Solda mı bu? Evet, buraya kadar gelmiş. Son saniye var ya. Son saniye. Hadi kankim, bağırttın beni. Ana! Ne yaptım lan ben? Ben ne yaptım öyle? Neyse gel sen de alayım, yapacak bir şey yok. Hızlıca hooklarımızı alalım da. Yalnız şu an oyunun başında çok iyi ilerledim. Yani bu çok iyi oldu. Şu kan kürelerimi bir toplayıvereyim. Burada var mı? İki tane de burada var. Çok tatlı. Şunları alayım. Şunları alayım. Bunları da alayım. Hadi. Ya ucucuna kaldı deme bana. Bak şuradan aşağı atlayabilirim hızlıca. Hiç beklemezler.
Aynen işte böyle. Hiç beklemedim. Yani vallahi ne yaptım belli. Alayım seni bir hızlıca. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bunlar ne yapıyor? Bunlar niye böyle oynuyor? Bunlar ne yapıyor? Hayır tamam bak. Oni o kadar şey bir katil de değil hani. Yani örnek vereyim klanla oynuyorum olsa, hani klan oynuyor olsam adamların hani örnek veriyorum rage atmasını anlarım. Çünkü klan şu an cidden çok bozuk ama yani bu adamlar niye şey yapıyor bu kadar? Yani niye bu satıyorlar oyunu? Neyse bunu da atsın da bari. Diğeri yere de belensin dursun. O ne? Bir git Allah aşkına ya. Bunu kurtaran nerede? Araya mı girdi acaba? Bunlar niye böyle oynuyor ya? Hayır. Diğer ne ne yaptığı belli değil. Bunların ne yaptığı belli. Bir tane vurayım. Geri yapış. Bu eleman nerede? Neyse bir otobüs döndürelim. Evet tam otobüs döndürdük. Buradaymış. Çalın içine girmiş bekliyormuş. Oh maşallah ne güzel bir sürü kan küresi. Yani ben bu maçtan da bir şey anlamadım ama. Şöyle şunun peşinde koşalım. Ha şöyle bir tane vurduk. Kalacağım böyle ortada işte. Neyse eğlenmeye bakalım artık.
O diğer eleman nerede? Özelliğimiz bitiyor. Hayır, maçtan da bir alt anlamadım ama. Bunlar ne yapıyor? Gözünü sevdiğim ya. Neyse, maçı bitireceğiz artık böyle bu şekilde. Yani maçtan bir alt anlamadık. Şunu da alalım. Şunu da şuraya asalım. Tamamdır. Bu da geldi son adıma. Kanki rage attı hemen ya. Yo dur. O değil. Şöyle bir sessizce bir dinleyelim. Ya kapağı bulacağız. Ya da bunu duyacağım. Kapağı buldum. Hiç şaşırmadım. Yani hiç şaşırmadım. O ses neydi? En azından bir kan küresi falan da görürsem. Nerede olduğunu anlarım. Ha da burada. Bir saniye. O geri dönmüş. En akıllı seni. Biz alıp geri kaçtın ha. Sana bir mor atalım o zaman. Yani bunlar niye böyle oynadı bu maçı? Onu da anlamış değilim hala. Neyse yani. Yapacak bir şey yok. G G.